Yeni bir videodan da herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ocak ayında ciddi yükselişler oldu borsada. Umarım herkes güzel kazançlar elde etmiştir. Endeks zaten %22 civarında bir yükseliş gösterdi. Bazı portföyler bunu yakalayamamış olabilir. Ama tabii burada gidip de böyle bir ay içerisinde bakıp hani endeksin gerisinde kaldık civarında bakmak da yanlış bir bakış açısı olur. Neden bunu yıl geneline yaymak lazım? Hani bir yıl boyunca mesela yatırımlarınızı yaptınız diyelim. Alım satımlar yaptınız. Artık herkesin kişisel stratejisine göre. Hani yıl sonu geldiğinde endeksi geçebilmişsek o zaman hani başarılıyız diyebiliriz. Tabii burada yatırımın başarısını ölçmek sadece endeksi geçmek de değil. Örneğin fonların da getirilerini geçebilmemiz lazım ki yoksa biz niye hisse seçiyoruz? Sonuç buna çıkar. Neyse tabii bu videonun konusu bilanço analizleri. 2025'in 4. çeyrek bilançoları önümüzdeki günlerde, haftalarda gelmeye başlayacak. Ki açıklanan bilançolar da oldu tabii birkaç tane. Burada ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Hani endeks yükseldi, hisseler yükseldiği için bilanço fiyatlamaları büyük oranda gerçekleşmiş olabilir. Bazı şirketler özelinde tabii. Hani bilanço iyi gelir, bir şey olur ama kar realizasyonu da oluşabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Şimdi ilk olarak bilançoların takvimiyle ilgili böyle bir görsel hazırladım. Onu göstermek istiyorum. Ardından da hazırladığım Excel tablosuna bakacağız. Orada karları işte artması beklenen şirketleri aldım ben oraya. Onları inceleyeceğiz. Şimdi hazırsak başlayalım. 4. çeyrek bilanço açıklanma tarihi belli olan şirketler tabloda. Burada ben bunlarla ilgili böyle bir görsel hazırladım. Mesela hani bu hafta işte Akbank gelecek, Garanti Bankası gelecek. 5 Şubat'ta mesela Yapı Kredi, Aksigorta gelecek. İşte 9 Şubat'ta Ford, Türk Traktör, Aygaz, Otokar bunların bilançoları gelecek. Hani bu şekilde belirli olanları ben bir görsel hazırladım. Bunu bu arada YouTube gönderide de paylaşacağım. X'te de paylaşacağım. Hani oralardan da bakabilirsiniz bu arada. Sonuçta bilançolar gelmeden önce tarihi belli olanlarda hani bir fiyatlama falan da oluşabilir. Bu yüzden bunları da bilmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Neyse şimdi Excel tablosuna bir bakalım. Evet, tabloya bakarsak burada A harfinden başlıyor işte alfabetik sıraya göre yani. Armada Gıda var, Astor var, Aygaz var. İşte bu şekilde gidiyor. Tüpraş'a kadar gidiyor. Bu şirketler bu arada hani karını artırması beklenen şirketler. Sonuçta bunların haricinde birçok şirket daha var ama onları ben buraya almadım. Mesela burada Armada Gıda'ya bakalım. İşte geçen yıl son çeyrekte 284 milyon FAVÖK elde etmiş. Bu yıl 574 milyon FAVÖK bekleniyor şirketten. Bir önceki çeyreğine bakıyoruz 382 milyon. Yani hem geçen yıla hem bir önceki çeyreğe göre FAVÖK'ünü büyütecek bu şirket. Öyle gözüküyor tabii şu anda. Bu arada bu beklenti. Hani altında da gelebilir, üstünde de gelebilir kar. Bunu takip etmek lazım yakından. Daha sonrasında da tabii burada ben bu rakamları yıllıklandırdım. Yani mesela 1 milyar 480 milyon 2025'in tamamı için bir FAVÖK bekleyebiliriz Armada Gıda'dan. Bir önceki 4 çeyreğe göre yıllıklandırılmışa göre de %24'lük büyüme oluyor bu.
Burada sağ tarafa da bakarsak hani 26 milyar 500 milyon gibi bir firma değeri var Armada Gıda'nın. İşte şu anda 22,30 gibi bir firma değeri FAVÖK'le işlem görüyor. Bilanço geldi diyelim, hisse fiyatı buralarda kaldı, 17,90'a geriliyor firma değeri FAVÖK çarpanı. Tabi burada şunu belirtmem lazım. Her şirket farklı sektörde. Her şirketin çarpan dinamiği farklı. İşte ya da borçluluk durumları farklıdır. Başka nakit akımları farklıdır. Bunlar daha geniş perspektifte incelenmesi gereken şeyler. Ama burası bize böyle önden bir fikir vermesi açısından fayda sağlayabilir. Şimdi burada mesela tabloyu büyüme oranına göre sıralamak istiyorum. Büyükten küçüğe. İlk sırada burada Türk Altın İşletmeleri çıkıyor. Kim bu? Koza Altın. Adı değişti sonuçta, biliyorsunuzdur. Koza Altın'ın işte FAVÖK'ünün ciddi miktarda yükselmesi bekleniyor. Burada işte şu anki firma değerine göre bakarsak 48 gibi bir firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor. Bilanço geldi diyelim. Hisse fiyatı yine sabit kaldığı senaryoda 26,80'e geriliyor firma değeri FAVÖK çarpanı. Koza Altın çok ciddi yükselişler önden yaptı zaten işte. Hani başta dedim ya, bazı şirketler bilançolarını fiyatlamış olabilir diye. Buna dikkat etmemiz lazım. Buradan devam edersek mesela benim dikkatimi çekenlere bakarsak işte Otokar var diğer sırada mesela. Otokar'da da çarpan geriliyor ama tabii yine böyle çok düşük bir çarpan olmuyor. Ama Otokar özelinde grafiğinde bir şey göstermek istiyorum şimdi. Evet, Otokar'ın günlük grafiğine bakarsak burada şu son döneminde ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz değil mi? Onun öncesinde yükselişler yapıyordu yavaştan yavaştan. İşte ardından Romanya'daki sevkiyatta gecikme olduğuna dair tazminat açıldı Otokar'a. Orada bir ödeme yapacak diye piyasa bunu negatif algıladı ve düştü. Ciddi bir şekilde düşüş yaptı burada. Yani nerelerden düştü? 530 liralardan 400 liralara kadar düştü. Daha sonra burada yani şurada nasıl anlatayım %5,5'luk bir yükseliş yaptı. Romanya'daki Automechanika diye bir şirket var. Savunma sanayinde faaliyet gösteriyor. Onun paylarını satın aldı Otokar. Yani burada şunu belirtmek istiyorum. Şimdi tam bu çeyrekte FAVÖK iyi gelecek. Satışları artacak mesela. Zırhlı araç satışlarından dolayı bu gerçekleşecek bu arada. Hani bu bölgeyi kapatmak ister mi ileride diye düşünüyorum. Hani belki tekrardan eski bölgelere doğru yükseliş yapabilir. Bunu da akılda bulundurmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Bu arada Otokar'la ilgili ben X'te bir paylaşım yapmıştık. Onu da şimdi göstereyim. Burada ben X'te paylaşım yapmıştım. 4. çeyrek satış adetleri belli oldu diye Otokar'ın. İşte burada önemli olan ne? Zırhlı araçların artışı. %224'lük bir artış oldu önceki yıla göre. Şimdi burada mesela adet başına düşen ciro miktarlarını yazdım ben. 2025 9 aylığa göre zırhlı araçlarda 27 milyon TL mesela bu bir adete düşen. Ama yük araçlarında 4 milyon civarı, yolcu araçlarında da 6 milyon civarı bir ciro şeyine denk geliyor. Yani adet başına ciroya denk geliyor. Zırhlı araçlarda çok büyük artış olduğu için bu çeyrekte ciddi bir ciro artışı beklenebilir. Yani zaten ben hesabıma göre de bu arada 21,2 milyar TL ciro oluşması muhtemel görünüyor diye hesaplamıştım. Burada da aracı kurumların beklentisine bakarsak 19 milyar 370 milyon gibi bir Ciro bekliyor Otokar'dan. Tamam, yani bu ciro rakamı yakın gözüküyor şu an. Ha, FAVÖK tarafına bakarsak 1 milyar 140 milyon TL gibi bir FAVÖK bekliyorlar. Yani %5-6 civarında bir FAVÖK marjı bekliyorlar. Hani ben şahsi fikrimi söyleyecek olursam bence FAVÖK marjını bir tık düşük almışlar burada. Hani hatta şuradan sağ taraftan da bakalım. İki tane kurum açıklamış bu arada. Evet, biri 816 milyon Deniz Yatırım, diğeri 1 milyar 454 milyon Yapı Kredi Yatırım açıklamış. Yani bence bu FAVÖK rakamının üzerinde bir rakam gelecek diye düşünüyorum ben. Tabii şahsi fikrim bu. Neyse, buradan şimdi tabloya geri dönelim. Tabloya da devam edersek işte diğer şirketlerden mesela Koton var. Koton da dikkatimi çekti benim. Hani firma değeri FAVÖK çarpanı 4.76'lardan 3.69'a geriliyor. Geçmiş çarpanlarına ben baktım mesela. Oralarda en düşük böyle 3.5 civarında fiyatlamış. Genelde 4.5 civarında bir fiyatlama yapabiliyor. Hani bunu da yakından takip etmek lazım. Tabii bu arada Koton'da son gün %8 civarında bir düşüş oldu. Hani bu içsel bir kötü bir haber gelecektir. İçsel bir bilgi alınmıştır. Onu tabii biz bilemiyoruz maalesef ki. İnşallah da öyle bir durum yoktur bu arada. Hani diğer taraftan işte devam edersek tabloyu aşağıya doğru. Mesela burada işte Türk Telekom var. E-Bebek var dikkatimi çeken mesela. E-Bebek de 3.25'ten 3'e geriliyor çarpanı. Geçmiş çarpanlarına bakarsanız E-Bebek'in mesela orada işte en düşük böyle 3 civarında fiyatladığını görebilirsiniz. Hatta onu da bir göstereyim şimdi. Mesela burada E-Bebek'in geçmişten bugüne firma değeri FAVÖK çarpanına bakarsanız işte eski döneminde 6'larda fiyatlanıyormuş. Daha sonra 4.5'lara inmiş. Şuralarda 3.5'lara gelmiş. İşte en son dönemde şu an yine 3.25 civarında bir firma değeri FAVÖK'te fiyatlanıyor. Ortalamaya bakarsak 4,14. Tabloda ne gördük biz? Bilanço geldi diyelim, 3'e geriliyor bir anda bu. Hani en düşük çarpana geriliyor aslında. Belki hani burada da mesela piyasa gidip 3.5'la fiyatlasa zaten %12-13 civarında bir direkt potansiyele işaret ediyor bu. Hani bunu da yakından izlemek lazım EBB'yi. Tabloya da geri dönersek mesela burada indeks bilgisayarın da satışlarının, karlarının artması bekleniyor. Hani burada da 2.60 firma değeri FAVÖK'ten 2.44'e geriliyor mesela. Firma değeri FAVÖK çarpanı. Tabii şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Büyümeyi hani büyüme oranına göre yukarıdan aşağı sıraladık ama sonuçta yukarıdakilerin bazılarının mesela uçuk çarpanlara gitmişler. İşte fiyatlamış olabilir gibi düşündüğümüz için oralardan fırsat çıkmaya da bilir. Hani bunları böyle detaylı bir şekilde de incelemek lazım tabii ki de. Ha burada şunu da belirteyim. Mesela sırf burada firma değeri FAVÖK çarpanı geriledi diye bu hissede potansiyel var değil de bilanço geldiğinde hani borçluluk tarafına falan da bakmak lazım. Mesela net borcu çok ciddi artmıştır. İşte çarpan bu kadar gerilemez zaten o zaman. Bunları da mesela detaylı bir şekilde incelemek lazım ki bilançolar geldikçe bilanço analizlerini de yapmaya devam edeceğim. Şimdi burada bir de şunu göstermek istiyorum. Diğer tarafa geçeceğim. Burada da enflasyon muhasebesi uygulanmayan ama büyümesi beklenen şirketleri aldım aslında. Burada büyüme oranlarını görüyorsunuz yine. Ha burada benim dikkatimi çeken de Hitit Bilgisayar oldu. Hitit Bilgisayar mesela FAVÖK'ü geldi diyelim, bu şekilde göreceğiz en son. Hani büyüme devam ediyor aslında. 19.72'den de 18'e düşüyor. Firma değeri FAVÖK çarpanı bilanço geldiğinde ve hisse fiyatı buralarda sabit kaldığı senaryoda tabii bu. Sonuçta yarın işlemler başlayacak. Piyasa devam edecek. Hisse düşebilir. Çarpan daha geriye gelir. Hisse yükselebilir. Çarpan daha yukarı gidebilir. Bunlar değişkenlik gösterir. Ama buradaki rakamlar da bu şekilde. Şimdi bir de böyle katıl tarafında strateji kulübünde geçen hafta anlattığım bir bilanço ile ilgili bir detay vermek istiyorum burada yani. O da Anadolu Hayat'tı.
Şöyle geçersek Anadolu Hayatı mesela 115 lira gibi almıştım, bakmıştım, incelemiştim. 1 milyar 920 milyon net kar geldi. Aracı kurum beklentileri kaçtı? 1 milyar 610 milyon TL'ydi. Ne oldu? Aracı kurum beklentilerin bayağı üzerinde geldi. Bilanço bu arada 28 Ocak akşamı açıklandı. Yani 29'unda işleme başlayacak değil mi? Ben de hemen baktım böyle hani diğer gün dedim işte çok yukarıdan açarsa tamam fırsat vermeyebilir. Ama diyelim ki aşağıdan açtı ya da geri çekildi. O anda ne olabilir? Fırsat yaratabilir diye düşündüm. Tabii bu bilanço fırsatı olarak kısa vadeli bir fırsat olarak bakıyorum burada. Hani gidip orta vadeli yatırım yapanlar vardır. O başka bir konu. Uzun vadeli yatırım yapanlar için zaten bambaşka bir konu. Hani o şirketler üzerinde değişiyor durum. Ama burada anlatmak istediğim oydu. Şimdi bunun grafik üzerinden bakalım daha iyi anlayacağız. Anadolu Hayat'ın günlük grafiği bu. Ben zaten burada mesela şu bölgeyi takip ediyordum. Hani burayı mesela geçti işte. Şurayı hatta büyüteyim şöyle. %9 civarı bir yükselişte burayı sert bir şekilde kırdı. Ardından bir duruldu. Zaten şurada mouse'un olduğu yerde bu arada bilanço geldi yani şu bir önceki gün. Şurada da diğer sabah açılışı yaptı. Ne olmuş? %1 civarı bir artıda kapatmış ama eksiye falan değmiş. Yani ekstra bir şey olmamış bilançodan sonraki gün. Ama bir sonraki gün ne olmuş? Bir anda %6 civarında yükseliş yapmış. Yani burada hani sonuçta bir fırsat yaratmış diyebiliriz aslında. Tabii burada şurayı sırf kırdı ya da sırf hani tek seferlik bilanço iyi geldi diye değil de önümüzdeki dönem içinde hikayesi olan bir şirket Anadolu Hayat. Hani o yönden de baktığımızda fırsat daha açık gözüküyordu aslında diyebilirim. Ha bu tabii böyle herkese de uygun olmayan bir tarz olabilir bu arada. Ama ben sadece anlatmak istedim bunu. Diğer taraftan belirtmek istediğim ekstra bir şey daha var burada. Bu da bist100 endeksini açacağız şimdi. Bir de şöyle hacimlerini açalım. Evet. Zaten endeks çok ciddi şekilde yükseliyor. Videonun başında söyledik değil mi? Burada neye dikkat edebiliriz? Hacimler artıyor. Yani en son haftalarda hep hacim rekoru kırıldı. Hacimler rekoru kırıldıkça ne olacak sonuçta? Aracı kurumlara yarayacak değil mi bu? Mesela sadece sırf bu arada hacim rekorundan değil de mesela faizler indikçe kredi kullanımları artabilir. Ya da yükselişi görüp de daha fazla böyle alım yapmak isteyenler kredi kullanarak işte kredi kullanımlarını artırabilir. Bu durumda ne olabilir? Aracı kurumlara yarayabilir değil mi? Bunlara ek olarak bir de ne olabilir? Halka arzlar mesela. Halka arzlara baktığımızda hatta mesela takip edenler vardır. 3 ay mühendislik değil mi? Şurada çok gözükmeyebilir ama şöyle büyütürsem mesela kaçıncı tavanı oldu burada? 7. tavanına kadar geldi. 7 gündür tavan gidiyor. Ne oldu? Katılım sayısı artıyor. Netcat yazılımı mesela halka arz sonuçları açıklandı. 1 milyonu geçti katılımcı sayısı yine. Eski dönemlerde bu 3 milyonları kadar bulduğu dönem olmuştu. Tüm bunlar ne oluyor işte? Yeni yatırımcılar geliyor. Borsa artıyor. Hisseler artıyor. Sonuçta bir coşku oluşmaya doğru gidiyor. Bu durum aracı kurumlara yarıyor sonuçta. Mesela burada ben iş menkul değerleri takip ediyorum. Şöyle küçültürsek burada mesela yine görüyorsunuz eski zirvesini geçti mesela burada iş menkul değerler. Hani bunları yakından izlemek lazım. Diğer taraftan da A1 Kapital var yine mesela izlediğim. Burada da mesela eski zirve geçildi şu bölgede ki çok ciddi dipten hani yukarı doğru %50 civarında bir yükseliş yaptı bu arada A1 Kapital. Hani şöyle de bakarsanız işte dediğim gibi ciddi yükseliş yaptı. Hani sonuç olarak yani burada anlatmak istediğim de halka arzlardaki tavan serilerinin devamı, kredi faizlerinin düşmesi, hacimlerin artması komple aracı kurumlara yarayan bir durum. Hani aracı kurumlar sektöründe de işte Şirketler özelinde incelemeler yapmak lazım. O ucuzdur, bu pahalıdır artık. Hani onları detaylı bir şekilde bakmak lazım dediğim gibi. Son olarak da buradan hani tabloya geri dönelim. Videoyu kapatacağım artık. Yani tablo bu şekilde. Buradaki şirketlerin işte hepsinin büyümeleri bekleniyor. Mesela burada Lokman Hekim de ciddi geri alım yapan bir şirket yani böyle sürekli geri alım yapıyorlar, hisse geri alımları. Mesela önceki yıllarda bu Medical Park'ta yaşanmıştı. Ardından ciddi yükselişler gelmişti. Yani Lokman Hekim'i de mesela yakından izlemekte yarar olabilir. Burada da mesela firma değeri FAVÖK çarpanı 6.38'e gerilemesi bekleniyor. İşte Medical Park 6.90'a geriliyor 7.42'lerden ki eski döneminde 8.9'da da fiyatlandığı oluyordu. Artık hani bunların hepsini böyle sizler de incelemelerinizi yaparsınız sonuçta. Ben elimden geldiğince böyle dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım yine. Yaptığım çalışmaları hani sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı da oluyordur yani. Daha sonraki videolarda da hisse analizlerine, işte piyasa analizlerine, bilanço analizlerine devam ederiz. Beni buraya kadar da dinleyen, yorum yazan, beğeni atan herkese de çok teşekkür ederim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Daha sonraki analizlerde de görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.